Meşveret. Mâ khâbe men isteşâra. İstişare eden insan haybet, kayıp yaşamaz diyor. Şimdi böyle büyük bir iş yaparken, büyük bir projeyi arz etmeye çalışırken bence dahi bile olsak, hani dahi, kim diyelim, Sokrates gibi filan, öbür dünyadan, Eflatun gibi, Aristoteles gibi veya belli bir dönemin Kant'ı gibi, Descartes'i gibi, bize yakın dönemde hepiniz duydunuz yani Einstein gibi, dahi bile olsa, bir şey söylese bence beş tane ümmi insanın mülahazaları nazarı itibara alınarak o bir kenara konmalı. O dahi öyle bir kenara konacak söz söyler mi, fikir beyan eder mi, etmez mi ayrı bir dava da. Fakat insan dahi olacağına meşveret eden bir insan olmalı. Dahi yanılmaz diye bir şey bilmiyorum. Dahi yanılmaz diye. Ama meşveret ederek meseleleri alıp götürenler, her işi meşveret çağlayanında deryaya ulaştırmaya, gayeyi hayale ulaştırmaya çalışanlar hiç haybet yaşamamış.